Geçtiğimiz yıllarda meydana gelen depremler nedeniyle Bingöl'de zarar gören altı cami yıkılarak yerine yenileri yapılmaya başlandı.
Altı tane cami depremde hasar gördüğü için ilim ehli tarafından e, e, ilgili birimler, e, kurumlar tarafından incelemesi yapılıyor ve çürük kararı veriliyor. Bundan dolayı ibadete ara veriliyor camilerde. Netice itibariyle ibadete kapatıldı. Biz onları bu sene yıktık. Üçüncü aydan beri yaptığımız çalışmalardan yıktık. Ve şu anda yıkıldı. Altı tanesinin de temelleri atıldı. Yapımı devam ediyor. E, hayırseverlerimizin katkısı oldu. E, efendim, Diyanet İşleri Başkanlığımızdan katkı geldi. O gelen paralarla biz temelini attık ve bu paralar inşallah altı caminin de kabasını bitirecek ya da bitirme noktasına getirecek.
Bingöl'de deprem riski nedeniyle kullanımı tehlike oluşturan ve haklarında karar alınan toplantıda altı caminin yıkım işlemleri tamamlanırken yerlerine yenileri yapılmaya başlandı. Bingöl il merkezinde bulunan Karşıyaka Mahallesi Hazreti Ömer Camii, Simani Mahallesi Hazreti Ebubekir Camii, Yeşilyurt Mahallesi Fatih Camii, Yeni Mahalle Camii, Eski Terminal Camii ve Sanayi Camisi'nin yıkım işleminin bitmesinin ardından hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hem de hayırsever vatandaşların katkısıyla yerine yenilerinin temelleri atılmaya başlandı.